Yapalım Can abi.
Ben, ben çekeyim sen ya.
Yok yok. Şey olarak diyorum. Biz bu, bu ha yok öyle seni göstermiyorum ya, sıkıntı yok. Bu uzatma sebebimiz niye abi bunu? Onu anlatmanı istiyorum.
Ha, onu anlat diyor.
Ya Sedat abi o şeyleri sen biliyorsun bak.
Abi eski asansör mü yeni asansör için yaptın, ne için yaptın onu soruyorsun. Bu sıfır anlam regülatör.
Hayır.
Regülatörle biz oynadık. Bunu niye uzattık biz burada? Bunun amacı niye yani bunu bu kadar uzatıp burayı sabitlemek için?
Şeyin adı neydi? Kopya, kopya mı? Ne demişler?
Kopya kopya.
Kopile kopile. Kopya.
Ha, kopya. Eski Aynen öyle.
Kuyu kopyası dişinizi bağlamak için değil mi?
Eski sistem kopya makineyi çalıştırabilmek için böyle bir parça uzattık.
Göbeğe sabitledik.
Aspar'ın.
Size'lar için rulman koyduk burada değil mi? Yani.
Aynen öyle.
Oldu mu? Bir de geçecek mi freni?
Gayet de güzel oldu.
Hop yavaş. Şu şekilde de geçiyor bak. Dur bir tık aşağıdan yok abi. Aynen, aynen yeri burası. Olay budur. Değil mi? Başkanımız Sedat Bey.
Eyvallah.
Ne asansördü abi?
Hayal.
Hayal asansör.